Evet değerli Köy TV izleyenleri, bir tarım vitrini programıyla tekrar sizlerle birlikteyiz. Ve şu anda Çakır Fidancılığın söküm alanındayız, Karacabey'deyiz. Burada cevizle ilgili çok farklı bir program yapacağız. Ne mi yapacağız? Cevizin tohumdan şu arkamdaki gördüğünüz 1,5-2 metre hatta 3 metreyi bulan ceviz nasıl bu hale geliyor onlardan bahsedeceğiz. Daha önceki programda biliyorsunuz tarlada dikimle ilgili ve dikilen bahçelerle ilgili program yapmıştık. Tabii her zaman yanımda Çakır Fidancılık Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mehmet Çakır Bey. Öncelikle Mehmet Bey hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Muhammed abi. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hava şartları biraz uygun değildi. Yağmur yağdı ama yerler çamur, ayaklarımız çamurlandı artık. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Evet. Ama hava açtı. Hemen çekime başlayalım dedik. Arkana tarafta söküm başlıyor.
Çok teşekkürler. Aynen.
Onlardan hepsinden detaylı bir şekilde burada sökümden dikime güzel bir program yapacağız. Ama öncelikle şu Çakır Fidancılığı dünden bugüne yine tanıyalım Mehmet Bey.
Tabii ki abi. Çakır Fidancılık olarak abi biz 36 yıldır bu sektörün içerisindeyiz.
Evet.
Fidancılık, fidan yetiştirme, bahçe kurulumu ve daha sonraki danışmanlık hizmetleriyle biz 36 yıldır bu hizmeti veriyoruz abi. İşte programlarımızda daha önce de bahsetmiştik. İşte bahçe kurulumlarında bu işlemleri gerçekleştiriyoruz. Ve bugünkü de abi işlemlerimiz işte tohumdan, çekirdekten fidanımızın bu 3 metre, 3,5 metre boya getirilene kadar, pazarlamaya kadar bütün işlemlerini bugün hep birlikte paylaşacağız abi sizinle.
Bugünkü hikayemiz bu. Çok güzel.
Evet, bugünkü hikayemiz ceviz fidanımız abi.
Peki
Chetner.
öncelikle tohumdan başlayalım isterseniz.
Tabii ki abi.
Burada tohum önemli mi? Çünkü Chandler fidanı diyoruz.
Evet.
Mesela Chandler'ın tohumundan fidan mı yapıyoruz? Bu çok çok sorulan sorular var burada.
Evet.
Veya farklı bir tohum mu kullanıyoruz? Nedir bu hikayeyi bir anlatalım isterseniz Mehmet Bey.
Başlangıç olarak Muhammed abi ne yapıyoruz? Biz fidanımızı bu kalibreye, bu boya getirebilmek için tohum çeşidi çok önemli abi. Yani biz fidanımızı hangi anaçtan üretiyoruz, hangi tohumu kullanıyoruz? Başlangıç olarak tohum çeşidimiz, seçimimiz bildiğimiz bizim eski dönemlerde, yani yüzyıllardan beri gelen çetin ceviz dediğimiz, sert ceviz dediğimiz cevizimizi seçiyoruz abi.
Yani bir nebze yerli ceviz dediğimiz değil mi?
Yerli ceviz. Evet abi.
Evet.
Yerli cevizimizi alıyoruz. İşte parselimiz ne kadar üretim yapacağız. Ona göre ürünümüzü aldık. Tohumumuzu seçtik. Biz bu tohumumuzu 3 veya 4 gün suda çatlatma işlemini gerçekleştiriyoruz.
Suda bekletiyoruz bunu güzelce.
Yani kabuk çatlatma işlemi.
Anladım.
Kabuğumuzu açtıktan sonra gerekli parsellerimiz ön hazırlıkları yapıldıktan sonra karıklarımıza dizildikten sonra bir yıl boyunca bu tohum üzeri kabuğunu çatlatıp toprak üzerine çıkıp bir yıl bu şekilde bakımını gerçekleştiriyoruz abi.
Şunu soralım.
Çöyür olarak toprak üzerine çıkıyor abi birinci yıl.
Şimdi anladım. Şurada hızlı gitmeyelim. Mesela dikim yapacağız.
Evet.
Tohumları. Bunları kaç santime dikiyoruz ve dikim arasına kadar efendim?
Yani tohum sıklığımız nedir abi? Sıra arası 70-80 santim. Sıra üzeri de 5 ila 6 santim üzeri olmak üzere tohumumuzu o şekilde toprağıyla buluşturuyoruz abi.
Çok güzel.
Dikim mesafemiz bu aralıklarda. Bu işlemimiz ne zaman? İlk yaz Nisan 15 gibi 20 gibi toprak üzerine çıkan tohum canlandıktan sonra biz bunu bir yıl boyunca bu şekilde yetiştiriyoruz abi. Yani aşısız bir şekilde çöğür olarak yetişiyor bir yıl boyunca. İkinci yıl Mart ayında İngiliz dilcikli aşı görmüş olduğunuz gibi şu kısımda aşımızı yapıyoruz.
Elimize alabilirsiniz isterseniz. Onu alın elinize.
Tabii ki abi şu şekilde ikinci yıl başında yani Mart ayında bu şekilde İngiliz dilcikli aşımızı yaptıktan sonra bir yıl daha bakıyoruz biz bu fidanımıza.
Tabii.
Bu şekilde ne oluyor? İlk yazın yani önümüzdeki yıl sezonunda bu uyandıktan sonra aşı kısmımız, aşı anacımız Chetner çeşidimiz.
Evet.
Üretmiş olduğumuz Fernor'da olabilir, Frangette'de olabilir, Fernette'de de olabilir abi. İkinci yılda baktıktan sonra fidanımızı bu kalibreye, bu boya getirdikten sonra 26. ayda fidanımızı arkada görmüş olduğunuz gibi abi bu şekilde sökümünü yapıp hem piyasaya parakende toplu olarak hem de bahçe kurulum işlemlerine başlamış oluyoruz abi.
Çok güzel. O zaman şöyle diyebilir miyiz burada Mehmet Bey? Yani işte bir yaşında ceviz diyorlar piyasada böyle satarken. Yani aşılı ceviz asla bir yaşında olmaz diyebilir miyiz?
Kesinlikle olmaz abi. Çünkü sadece tohumun toprakla buluşup toprak üzerine çıkana kadar aşaması bir yılı sürüyor. Bir yıldan sonra biz buna üzerine İngiliz dilcikli aşı veya göz aşı, yüzük aşı yapıyoruz. Bir yılda o şekilde bakıyoruz. 26. ay yani 2 yılını doldurduktan sonra biz bunu piyasaya sürüyoruz ve satış işlemini gerçekleştiriyoruz. Yani piyasada bir yıllık fidan bulmanız imkansız abi. Minimum 2 yaşındadır satışa sunduğumuz fidanlar abi.
Yani burada bunu yapanlar bu işin sahtekarlığını yapan ekipler oluyor bir nebze, değil mi efendim?
Evet abi, doğru.
Bir de böyle aşılı olup da aşılı olmayıp da aşılıymış gibi gözükenler de var.
Evet.
Söğür mü diyoruz onlara?
Çöğür diyoruz, yabani diyoruz.
Çöğür diyoruz. Evet.
Yani o işlemimizde nedir abi? Bakın şimdi Muhammed abi görmüş olduğunuz gibi aşağı kısmımız anaç.
Evet.
Bu kısımda uygulamış olduğumuz yani şu bağcık kısmında yani aşı bandının olmuş olduğu üzeri şu kısım bizim kullanmış olduğumuz Chetner çeşidi. Şu anki fidanımız Chetner çeşit. Kullanmış olduğumuz anaç kalem aşımız Chetner ve bandın üzerinden göz uyanıyor. Bu şekilde Chetner olarak devam ediyor. Yani bağcık kısmımızın aşağısı aşısız bildiğimiz yabani ceviz. Üzeri abi kalemimiz anaç kullandık Chetner çeşidimize ve Chetner çeşidimizi bir yılda bu şekilde büyütüp piyasaya bu şekilde aşılı, sertifikalı.
Çok güzel. Yani güzel de bakılmış bir ceviz bu. Yani bir yaşında bu kadar oluyor. Yani bir yaşında aşıdan sonra bir yaş diyelim yani.
Evet, aşıdan sonra bir yaş uzama boy olarak da düşünün abi 2,5-3 metrelere çıkıyoruz rahat bir şekilde, güzel randımanlı bir şekilde.
Çok güzel.
Görmüş olduğunuz gibi kök yapısı kazık kök ve saçak kök olmak üzere. Yani yan saçak kökler de gayet sağlıklı.
Yani çiftçimiz bu fidanı alırken nelere dikkat ediyor? Onları da bahsedelim.
Nelere dikkat etmesi gerekiyor abi? Sökümü biz yaparken traktör sökümü de yapıyoruz, kepçe sökümü de yapılan işlemler var. Ama biz genelde kepçe sökümünü tavsiye ediyoruz. Niye abi?
Daha sağlıklı oluyor. Heh.
Daha sağlıklı.
Görmüş olduğunuz gibi homojen bir söküm.
Evet.
Kazık kök sağlıklı, herhangi bir kazık kökte kesme yok. Saçak kökler bütün halinde.
Evet.
Yani çiftçimiz, yatırımcımız bunu bahçesine diktiği zaman bu şekilde bütün halinde dikim gerçekleştirip bitkinin gelişimi daha sağlıklı bir şekilde gerçekleşiyor abi.
Peki Mehmet Bey, şu anda biz Ocak başındayız. Ocak ayının başındayız, ilk haftasındayız.
Evet Muhammed abi.
Bu söküm tarihleri önemli mi fidanda? Hangi tarihlerde sökülen fidanlar daha kaliteli fidan oluyor efendim?
Şöyle söyleyeyim abi, Kasım sonu gibi yaklaştığında fidanımız yaprak dökümünü gerçekleştirdi. Aralık 10 gibi tarihlerinde bir söküm işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Aralık başında niye girmemizin sebebi başlangıcı, fidanımız o dönemde Aralık başında uyku dönemine giriyor.
Evet.
Bütün yaprak dökümü gerçekleşiyor ve fidanımız pişkinleşiyor. Yani bu rengi alıyor. Bu rengi aldıktan sonra biz rahat bir şekilde sökümünü gerçekleştiriyoruz.
Uyku haline giriyor bir nebze.
Uyku haline girdikten sonra fidanımız dikim olduğu yerde de arazide de herhangi bir problem yaşamıyor. Uyanma, yani ilk yaz uyanmada herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Bunun için abi yani Aralık başından sonra Mart sonuna kadar, yani 30 Mart tarihine kadar söküm işlemlerini gerçekleştiriyoruz abi.
Peki dikimi hangi aya kadar sarkabiliyor bunun? Yani dikim işlemi yapacağız diyelim bunu.
Evet.
Bunu aldık. Şu anda birazdan zaten az sonra kuma gömülen bölgeye de gideceğiz, seralara.
Tabii ki. Hı hı.
Orada ne kadar bekliyor ve dikim hangi aya kadar sürebiliyor?
Dikim hangi aya kadar yapıyoruz abi? Biz bugün burada bu söküm işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Söküm halini gerçekleştirdik. İşte kepçe sökümümüzü yaptık. Fidanlarımız bu şekilde 10 demetli haline, yani 10 fidan halinde demet haline getiriyoruz.
Evet. Hazır.
Burada söküm yapıldı. Günlük kaç bin fidan söküm yaptık? 5000, 10.000. Biz bunu bir günde piyasaya sürdüğümüz de oluyor, sürmediğimiz de oluyor. Bu fidanımızı alıp biz fidanlığımıza götürüp kuma gömüyoruz. Bu şekilde 30 Mart tarihine kadar, yani Mart sonuna kadar biz bunun köklerini muhafaza sağlıklı bir şekilde koruyabiliyoruz abi. Yani fidan dikimi bizim 30 Mart tarihine kadar sağlıklı bir şekilde yapabiliriz abi. İlk yaz girdiği zaman, yani Nisan ayı başlayana kadar açık kök fidan dikimini kesin yapabiliriz abi.
Çok güzel. Peki Mehmet Bey, burada fidanda ekleyeceğimiz başka neler var efendim? Yani özellikle fidan alacak üreticilerimiz burada dikkat etmesi gereken çok şey var.
Evet.
Sertifikadan fidan da bahsedeceğiz ama özellikle böyle fidana baktığı zaman fidanda ne görmesi lazım?
Abi fidan, evet, sağlık,
Sağlıklı fidanı nasıl anlayacak çiftçimiz? Bu çok önemli. Çünkü ben anlamıyorum, burada bakıyorum şu çok iyi diyorum, şu farklı diyorum. Bu meğersem Chandler değil işte dölleyici dediniz az önce.
evet.
Ben karıştırıyorum çünkü fidanı.
Doğru.
Bu dölleyici mi, bu Chandler mı bilemiyoruz.
Evet.
Üretici de bunu bilmez. Bunu sizin gibi uzmanlar bilir. Burada bunu nasıl ayırt edecek çiftçimiz, çeşidi?
Biz bunu nasıl ayırt ediyoruz abi? İşte damızlık birliğinden, Fidan AŞ'den almış olduğumuz Anaçları biz bahçemize aşılama işlemi yaparken zaten biz parsellerimizi ayrı tutuyoruz.
Evet.
Diyoruz ki bu parselimiz Chetner, bu parselimiz Tozlacı Frangette, bu parselimiz Fernor. Biz bunu işaretleme yapıyoruz. Söküme girdiğimiz zaman da abi ona göre ayırt ederek sökülüyor. İlk başta bu işlemleri yapmadan önce de söküm yapıldıktan sonra da biz bu söküm yapmış olduğumuz parselleri anaç olarak ayırıyoruz. Bağlamada ayrı bir şekilde demet haline getiriliyor ve biz bunlara işaretleme koyuyoruz abi. Hani piyasaya bu şekilde. Abi fidan alırken de müşterimiz neye dikkat edecek abi? Bir, kök yapısı sağlıklı mı? Yani derin bir kök söküm işlemi mi gerçekleşmiş? Şimdi biz şayet kök yapımız bu. Biz bunu buradan söküm yapsaydık ne olacaktı? Ana gövdemizi, ana kökümüzü kaybedecektik. Saçak köklerimizi kaybedecektik. Bu dikim yapıldığı olduğu arazide fidanımız sağlıklı bir gelişim göstermeyecekti abi. Birincisi bu. İkincisi aşı noktası. Aşı noktası üst kısmında uyanma gerçekleşecek. Eğer aşı bandımızın altında bir uyanma gerçekleşseydi bilin ki bu fidan aşısız fidan olacaktı. Biz bunların hepsini sökümde zaten ayrı ayrı demet yapıyoruz. Ayırmış olduğumuz fidanlar da bu şekilde hepsi Chetner aşılı fidan olarak piyasaya sunuyoruz abi.
Çok güzel. Hatta şimdi bu kökü görünce daha önceki program aklıma geldi.
Evet.
Hatırlarsanız orada patlatmayla 1,5-1 metrelik patlatmalarla program yapmıştık orada.
Evet.
Şimdi anlıyorum ki neden o kadar derine girdiğinizde izahı geliyor.
Doğru abi.
Çünkü orada program esnasında dedim bu kadar gerek var mı? İçimden diyordum bunu ama gerek varmış. Değerli izleyenlerimiz görüyorsunuz. Nereden baksan 70-80 santim bir kök şeyi var değil mi efendim?
Evet. Amacımız nedir abi? Ön hazırlığı yaptık. Biz dip kazan patlatma işlemi yapıyoruz ki fidanımız üretim parselinde bu kadar kök gelişimine sahip.
Evet.
Dikmiş olduğumuz, bahçe kurulumu yapmış olduğumuz arazilerde fidan sağlıklı bir kök gelişimine devam edebilmesi için abi muhakkak ön hazırlığı da sağlıklı bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Evet.
Kök yapımız da bu şekilde devam edebilsin dikim yapılan olan arazilerde.
Çok güzel. Peki bu fidan halindeyken bakımı var mı bu ürünlerin? Çünkü bu hale gelmesinde gübreydi, ilaçtı. Neler yapıyoruz o konuda efendim?
Tabii ki abi dikim çok önemli. Yani biz bütün fidanlarımız bu hale getirebilmek için hani nasıl bir bebekle ilgileniyorsunuz doğduktan yetişkin hale gelene kadar, biz bunu tohumunu diktikten sonra ve daha sonraki işlemlerin aşı olsun, aşılama işlemi olsun, işte daha sonraki büyüme periyotları olsun.
Evet.
Biz bunu günlük yani parsellerimizin arkasını sürekli takip ederek aşılı mı, hangisi aşısı tutmadı, hangisi devam ediyor, sürekli takip halindeyiz. Yani şöyle söyleyeyim, bir bebek gibi ilgi istiyor.
Şundan bunu soruyorum.
2 yıl boyunca bu hale getirebilmek için abi.
Tabii tabii. Çok önemli dediğiniz gibi. Çünkü fidanken hastalığa Gelmezse bu ürün, hastalık herhangi bir şey kapmazsa siz sattıktan sonra üretici herhangi bir sıkıntı yaşamaz diye düşünüyorum ben.
Tabii ki. Muhakkak abi. Çünkü bütün bakım işlemlerimizde kök sağlığı gelişimi bir fidanın güzel olduğu zaman üst kısımda zaten kaliteyi görüyorsunuz. Yani bu boyları, bu kalibreyi yakalayabiliyorsunuz.
Evet. Evet, gerçekten 2,5-3 metreyi bulur bu, rahat bulur.
Bütün bu bakımlarımızda işte kök hastalıkları için, aynen mantar hastalığı olsun, kök hastalıkları olsun, bütün ilaçlarımızı, bütün bitki besleme ürünlerimizi düzenli ve periyodik olarak uyguluyoruz abi.
Zaten bu ürün dikildikten sonra da üst kesim yapılacak değil mi Mehmet Bey yani?
Tabii ki fidanımızı diktik abi. Aşı noktasından sonra 80 santimden biz bunu tepe kesimi yapıyoruz. 70-80 santimden.
Evet.
Bu daha sonraki ilk yaz işlemlerinde yine 80 santimden yine bir sürgün verecek. Birinci yıl lider çalıştırıyoruz zaten.
Evet.
Ve ikinci yıla girdikten sonra arazimize bir daha taşlandırma işlemine devam ediyoruz abi.
Zaten firma olarak siz A'dan Z'ye bütün kurulumu yapıyorsunuz değil mi? Mesela bu kurulumda neler yapıyoruz?
Tabii ki.
Biraz da bunlardan bahsedelim. Çünkü siz tamam fidan satışı var ama daha çok profesyonel bahçe kuran bir firmasınız değil mi efendim?
Muhakkak evet abi. Evet.
Şu kurulum hikayesini biraz anlatır mıyız efendim? Neler yapıyoruz burada?
Kurulum hikayesinden abi bahsetmiştik. Tekrar bahsedeyim.
Tabii.
Hani ben bundan mutluluk duyuyorum. Hani zevk alıyoruz. Üretiyoruz. Fidanımızı tohumdan tutun. İşte gördüğünüz fidan haline getirdik. Biz bunu sattık toptan parakende. Bunun haricinde biz küçük ölçekli, büyük ölçekli, profesyonel olarak biz müşterimize ön hazırlıktan tutun, bahçe kurulumuna, bahçe kurulumundan sonra yıllık bakımlarına, yıllık bakımdan sonra da 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl müşterilerimiz var.
Evet.
Biz sürekli danışmanlık yaparak da biz bu cevizi hani tohumdan tutun, müşterimiz 5 yıl, 10 yıl hasada kadar sürekli arkasındayız abi.
Burada yani budama filan desteği de veriyorsunuz herhalde.
Tabii ki bahçe kurulumun hizmetimiz var. Damla sulama sistemi kurulum hizmetimiz var. Daha sonraki bakım işlemi hizmetimiz var. Daha sonraki işlemlerde danışmanlık hizmetimiz var. Periyodik olarak bahçe kontrollerimiz, işte budama işlemlerimiz nasıl yapılacak? Biz bir kadro olarak, bir ekip olarak, bu ekip olarak dediğim biz bir aile olarak hep beraber devam ediyoruz abi.
Evet.
Yatırımcımızla, biz üretici olarak da, satıcı olarak da her zaman müşterimizin yanındayız. Yani sizler gibi oluruz abi. Biz sizinle tanıştık, bahçemizi kurduk müşterimizle.
Evet.
Siz dediniz ki kardeşim gelin bizim bahçemizi kurun. Biz sizinle daha sonra abi kardeş gibi oluyoruz zaten.
Çok güzel. Zaten siz ziraat mühendisi olarak hep sahadasınız ama sizin arkanızda dağ gibi bir de ablanız var yani.
Evet.
Bunu da biliyoruz.
Evet.
Ablanızla tanışıyoruz.
Evet.
Yücel Hanım'a da buradan selamlar. Yani işin ana yükünü de çekiyordur değil mi efendim?
Çok sağ olun.
Öyle diyelim.
Doğru, doğru, doğru. Yani biz ne kadar arazide efor sarf ediyorsak ablam bir benim kadar da o da efor sarf ediyor.
Zaten yakında da birkaç gün sonra Bursa merkezde de bir şube açıyoruz. Ondan da bahsedelim isterseniz.
Tabii ki. Abi Bursa merkezde de şubemiz inşallah Göreceksiniz, geleceksiniz, ziyaretimize her zaman gelebilirsiniz.
İnşallah gelecek. Orada da bir program yaparız sizlerle.
Tabii ki zevkle abi. Hani nedir? Müşterimize daha sağlıklı, tamam Bursa Karacabey bölgesindeyiz ama Bursa merkezli olarak hem müşterilerimize hem sizin gibi dostlarımıza, ailemize bir kapımız, bir şubemiz de orada oldu abi. Her zaman da bekleriz.
Yanlış hatırlamıyorsam Hayvanat Bahçesi, Botanik Park'ın oradaydık değil mi efendim?
Evet, Botanik Hayvanat Bahçesi'nin hemen yanındayız abi.
Çok güzel. Şu anda arkada hala söküm devam ediyor.
Evet.
Burada bir de kepçede şeyi dikkat ettim. Kepçenin önde taraklı gibi sanki o köklerine zarar vermeyip bu hale getirmesi için yapılmış özel bir kepçe değil mi efendim bu da?
Evet. Doğru. Kepçemizin sökümü abi, amaç nedir kepçe sökümümüzün? Fidanımızın kökünü daha derinden söküp sağlıklı saçak kök ve kazık kök yerinde kalsın. Derin söküm işlemi yaparak da bu şekilde hem sağlıklı fidan satıyoruz hem de sağlıklı bahçeler kuruyoruz. İşte söküm işlemimiz yapılıyor. Ablalarımız bir yandan boylama işlemi yapıyor, bir yandan bağlama işlemi yapıyor. Bu şekilde söküm işlemlerimiz gün içerisinde sürekli devam ediyor.
Mehmet Bey, şimdi buradan son olarak şunu söyleyelim. Çok güzel kökümüz var. 80 santime yakın bir kök var. Dikim öncesinde bu kökte budama yapıyoruz mu? Son olarak bunu soralım dedim.
Tabii ki Muhammed abi. Şimdi fidanımızı biz bu söküm halinde gerçekleştirdik. Bahçemize götürdük. Biz bu fidanımızı dikim yapacağız. Muhakkak bir kazık kökten bir hafif uç kısmından budamama işlemimizi yapıyoruz. Ve saçak köklerin uçlarından da yani açmış olduğumuz çukurun içerisine rahat bir şekilde girebilecek gibi, yani köklerin yukarıya kalkmayacak şekilde uçlarından hafif budama işlemini gerçekleştiriyoruz abi.
Anladım.
Yan saçak köklerden fazla almıyoruz çünkü bitkimizin ilk yaz canlanmaya, uyanmaya başladığı zaman besin elementlerini, su ihtiyacını çekecek olan kökler kılcal köklerimiz, saçak köklerimiz.
Evet.
Bunların uçlarından hafif alıyoruz abi. Daha sonra dikim işlemimizi gerçekleştiriyoruz.
Çok güzel. İsterseniz Mehmet Bey, şimdiki buradaki işimiz bitti. Bir gidelim seramıza gidelim. Orada kuma gömülenler var. Dün burada sökülenler vardı.
Tabii ki gömüye aldığımız fidanları görebiliriz.
Evet, onları görelim.
Nasıl muhafaza ediyoruz?
Ondan sonra da programı yavaş yavaş kapatalım diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de değerli izleyenlerim isterseniz bahçemizden seramıza gidelim. Seramızda kumla buluşan o fidanlar ne şartlarda korunuyor onları görelim. Mart sonuna kadar çünkü o fidanlar orada korunuyor. Ne şartlarda korunuyor onları görelim diyoruz.
Evet değerli izleyenlerimiz, az önceki söküm alanından şimdi orada bahsettiğimiz ağaçların gömüldüğü gömü alanına geldik. Evet Mehmet Bey, şimdi arkamızda maşallah buradaki ağaçlar biraz daha uzun. Çünkü burada istifleniyor değil mi efendim?
Tabii ki burada boylama işlemi yapıyoruz Muhammed abi.
İyice. Çok güzel. Buradakilere bakınca 4-5 metre var maşallah.
Evet, doğru abi.
Peki şunu soracağım. Bunlar da fiyat da değişiyor mu böyle, yani kaliteli de veya boya göre fiyat da değişiyor mu?
Şimdi abi arazimizde söküm işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Kepçe sökümü veya traktör sökümü yaptık.
Evet.
Daha sonraki işlemimiz nedir? İşte onlu fidan haline, yani demet haline getiriyoruz. Daha sonraki işlemimiz nedir? Bu şekilde kuma veya toprağa köklerini muhafazaya almak için gömü işlemini yapıyoruz.
Evet.
Yani toprağa kapatıyoruz köklerini ki yani Mart sonuna kadar bu fidanımız su kaybını önlemek için daha sonra satışa rahat bir şekilde gelsin diye bu şekilde muhafaza ediyoruz abi.
Evet.
Tabii ki bu işlemde ne yapıyoruz? Boylama işlemi, işte 80 santimden tutun 4-5 metreye kadar fidanlarımızı boy boy ayırıyoruz. Piyasaya da bu şekilde. İşte boy olarak da kalibre olarak da fiyat farkı tabii ki var. Ona göre de piyasaya sunuyoruz abi.
Çok güzel. Biz oradaki program bittikten sonra ben size birkaç soru sormuştum. Arabada gelirken ondan da bahsettiniz. Aklımıza gelmişken onu da söyleyelim. Bu bant olayı var. Mesela çiftçi bunu ekti.
Evet.
Bu bandını sökme tarihini orada unuttuk söylemeyi. Burada söyleyelim isterseniz. Bu üstündeki aşı bandını ne zaman sökecek çiftçimiz?
Şimdi arazimizde söktük abi. Buraya gömüyü aldığımız fidanları da fark ediyorsanız aşı bandımız burada.
Evet. Aşıların altından.
Gömüyü alırken de zaten gömüyü aldığımız seviye aşı bandımızın aşağısında kalıyor.
Evet.
Araziye diktiğimiz fidanda yine o aşı gözünün, yani aşı bandının olmuş olduğu kısma kadar dikim yapıyoruz.
Evet.
Onun üstü toprak üzerinde kalması gerekiyor aşı noktasının. Bu bandımızda ne zaman söküyoruz abi? Dikim işlemimizi yaptık. 30 Mart tarihine kadar bahçemizi kurduk. Bunda nedir? Haziran ayına kadar, yani bu şekilde kalıyor. Haziran 10 gibi 15 gibi o tarihlerde de bu bandımızı söküyoruz abi.
Çok güzel.
Sökme işlemimiz nedir? Kış süresi boyunca buradaki aşı noktamızı su deforme olmasın diye muhafaza ediyoruz kış sezonu boyunca. Haziran ayı geldiğinde orada kalyus oluşumu gerçekleşiyor. İşte aşının bağlaşma noktasına kalyusları daha sonra da Haziran ayında söktükten sonra tamamen bütün gövde şeklinde kalıyor abi.
Çok güzel. Bu budamadan bahsettik. Budama yapıldıktan sonra üstüne de su tut yapıyoruz.
Tabii ki fidanımızı diktik abi.
Tabii. Buyurun.
Gömüden aldık, piyasaya sunduk, bahçemizi kurdu müşterimiz. Aşı noktamızdan 80 santim, 70-80 santim noktadan tepe kesimini yapıyor. Üzerine aşı macunumuzu veya su tutumuzu sürdükten sonra bu şekilde gelişimler devam ediyor. 80 santimden sonra tepe kesimi yapıldıktan sonra bütün bu aşağıda bulunan aşı noktasına kadar bulunan gözlerden bütün hepsine uyanma gerçekleşecektir. Yani ilk sürgünler başlayacak.
Evet.
Ama nedir? Biz tepe kesimimizi yaptık. Son üst göz noktamızdan kesimimizi yaptıktan sonra aşı macunumuzu sürüyoruz.
En üst noktadan 80 santimdeki gözü tek lider olarak bir yıl boyunca bu şekilde çalıştırıyoruz. Aşağıda oluşan meyve gözlerinde abi o sürgünleri temizliyoruz abi.
Çok güzel. Yani orada bir tane şah derler ya da öyle diyelim.
Tabii ki şah diyorlar, doruk derler, lider derler.
Şahı bırakalım diyoruz. Evet.
Bu şekilde bir yıl boyunca lider çalışma şekli devam ediyor abi.
Yöresel olarak isimleri farklı.
Tabii ki.
Mehmet Bey, bakıldığı zaman çakır fidancılık cevizden çok bahsettik ama bu bahçede de çok gördüm. Hemen arka tarafta boyları cevizden biraz daha ufak değerli izleyenlerimiz. Badem fidanları var. Onları da görüyoruz.
Evet.
Burada badem fidanı da var size. Hatta farklı fidanlar da var. Biraz da bunlardan bahsedelim.
Tabii ki.
Çünkü programın sonuna doğru geliyoruz. Onları da es geçmeyelim.
Tabii ki Muhammed abi.
Bütün fidan çeşitleri yani çakır fidancılık da var diyebiliriz.
Aynen öyle. Yani çakır fidancılık olarak abi biz ağırlık olarak ceviz, badem, meyve fidan çeşitleri olarak yelpazemiz geniş abi. Arkamızda gömüye aldığımız fidanlarımız da burada gördüklerinizde badem çeşitlerimiz.
Evet.
Badem çeşitlerimizi de piyasaya sunuyoruz. Çeşit olarak da cevizde Chetner, Fernor, Frangette, Fernette.
Evet.
Bademde nedir abi? İşte Texas, Montpellier, Feragnes, Ferodel olarak birçok çeşitlerimiz var abi. Meyve fidanı çeşitleri olarak da.
Bakıldığı zaman ilkten baktım şeftali mi dedim ama benziyorlar değil mi?
Evet.
Yani
Tabii ki tür olarak abi gövde yapısı olarak şeftaliye de benzer, kayasıya da benzer badem çeşitlerimiz.
evet Mehmet Bey, bakıldığı zaman şimdi siz firma olarak tabii büyük bahçeler kuruyorsunuz. 10 dönümden 1000 dönüme kadar demiştiniz daha önce.
Tabii ki abi.
Daha da büyük bahçeler de kuruluyor.
Yani küçük ölçekliden tutun profesyonel büyük ölçekli bahçe kurulumları yapıyoruz abi.
Şimdi siz kurulumda neler yapıyorsunuz? Onlardan biraz bahsedelim ama bir de bu ürünleri 20 tane, 50 tane, 100 tane, 300 tane neyse böyle çiftçilerimiz alıyor.
Evet.
Kendileri ekmek istiyorlar.
Evet.
Bu çiftçiler bunu ekerken nelere dikkat etmesi lazım? Çünkü profesyonel bahçe kurarken belli periyotlar var. Onları yapıyorsunuz. Bazı işte kökle ilgili falan çalışmalar var.
Tabii ki.
Biraz çiftçi bu ürünü aldığı zaman kargo ile veya farklı bir yolla aldığı zaman neler yapacak?
Evet abi.
Biraz da bunlardan bahsedelim son olarak.
Muhammed abi çiftçimiz diyelim bizden 10 ürün aldı, 50 ürün aldı, 100 ürün aldı. Önemli değil adet olarak.
Evet.
İlk baş olarak dikkat etmesi gereken biz buradan gömüden çıkardığımız fidanı kargo ile gönderdik veya biz adresine teslim ettik.
Evet.
Bunun ne yapması gerekiyor? Kökü diyelim arazi şartları uygun değil, yağmurlu havaya denk geldi. Bu şekilde bizim burada kuma gömdüğümüz gibi bu şekilde gömmesi gerekiyor. Yani arazinin şartına göre diyelim bir hafta bekleyecek, 3 gün sonra dikim yapacak, bir hafta sonra dikim yapacak. Bu şekilde muhafazaya alması gerekiyor kök kısmını.
Evet.
Şartlar el verdi. Dikim öncesinde başlayacak. Yapması gereken işlem nedir abi? Tarif etmiş olduğumuz gibi ana kök ve yan saçak köklerden belirli bir ölçülerde biz tarif ediyoruz. Diyoruz ki ana kökten işte 3 ila 5 santim, saçak köklerden 3 ila 5 santim aldıktan sonra dikim işlemini yapabilirsiniz.
Budamamızı yaptık. Kök budama işlemini gerçekleştirdikten sonra biz çiftçimiz bunu dikmeden önce kök hastalığı olmasın diye gövde iç kurdu ilacı, kök boğaz çürüklüğü hastalığını önlemek için belirli bir su karışımının içerisinde bu ilaçları diyoruz ki bu şekilde kullanacaksınız.
Evet.
Bu dozajda fidanımızı budama işleminden sonra suyun içerisinde en az 3 ila 5 dakika arasında bekletip yapılacak. Bekletme işlemi olduktan sonra abi araziye dikim işlemini rahat bir şekilde gerçekleştirecek abi.
Çok güzel.
Dikim işleminden sonra da yine tarif ediyoruz, anlatıyoruz. Tepe kesimini yapacaksınız. Bu şekilde bu noktadan kesim yapacaksınız. İşte lider çalışma sistemi bu şekilde olacak ve sürekli bunu telefonlarla, uzak arazideyse görüntülü olarak konuşma olarak biz zaten fidanın gelişme süresince de hasadına kadar abi yanındayız her zaman.
Evet. Yardımcı oluyorsunuz. Çok güzel. Bu hizmeti vermeniz de önemli. Yani bunda diyelim.
Tabii ki.
Size her türlü sıkıntısında çiftçilerimiz size mail adresini, telefon numaralarınızdan size 7/24 ulaşabilir diyelim.
Tabii ki. Her zaman ulaşabilirler abi. Aynen öyle. Yani bir fidan dahi alsa bizden müşterimiz, hobi amaçlı da düşünse, profesyonel de düşünse abi, bize telefon ettiğinde işte Mehmet bizim fidanımızda bu problemimiz var. İşte ne gibi bir uygulama yapmamız gerekiyor? Biz ilaç konusunda da bir bilgi paylaşıyoruz. İşte ağaç gelişim lider konusunda veya budama şeklinde de her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz Muhammed abi.
Çok güzel. Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü programımızda fidanın sökümünden bu hale gelmesi ve tarlaya gitme olayını çektik değerli izleyenler. İnşallah bir dahaki programda farklı program yapacağız. İşte budama olur, cevizle ilgili A'dan Z'ye ne varsa bahçe kurulumu olur.
Tabii ki. Bahçe kurulumuna, evet.
Bunlarla ilgili programlar yapacağız diyoruz. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Çakır Fidancılık'tan Genel Müdürümüz Sayın Mehmet Çakır Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bir tarım vitrini programının daha sonuna geldik. Yayında yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına çok teşekkür eder. Bir dahaki programda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Köy TV izleyin, köyde hayat var efendim.